Merhabalar, bugünkü videomun konusu EYT ile ilgili düzenleme Ocak 2023'te yürürlüğe girecek. Bunu söyleyen kim? Bunu söyleyen MHP Grup Başkan Vekili. MHP biliyorsunuz iktidar ortağı ve onların söylediği cümlelerde, kurduğu cümlelerde çok önemli. Net bir şekilde bugün Ocak 2023'te EYT ile ilgili düzenlemenin yürürlüğe gireceği ifade edildi. Zaten Çalışma Bakanı olsun, iktidar tarafının milletvekilleri olsun, EYT ile ilgili düzenlemenin Aralık'ta meclise geleceğini, Ocak gibi bu işi netleştirip Şubat ayında da ilk maaşların ödeneceğini zaten beyan ediyorlardı. Bugün de MHP Grup Başkan Vekilinden böyle bir açıklama geldi. Tabii ki bu açıklamalar EYT'lileri sevindiren, umutlandıran açıklamalar. Ancak şöyle bir eksikleri var. Bu yapılan açıklamaların hiçbirinde detay verilmiyor. Mesela tek formül deniyor. Tek formülün ne olduğunu bilen yok. Prim eşitleme deniyor. Prim eşitleme ile ilgili detaylı bilgi verilmiyor. İşte staj mağdurları ile ilgili çalışmalar yapılıyor deniyor. Onunla ilgili bir detay yok. Ancak bunları söylemeleri bile bence çok olumlu işaretler. Çünkü bunlar söylendikten sonra bunların artık yürürlüğe girmeme ihtimali benim görüşüm mümkün değil. Yok yani. Mutlaka bunlar bu kadar açık ve net şekilde söyleniyorsa çok büyük bir aksilik olmadığı sürece bunların hepsi düzenlenecek ve hepsi birer birer halledilip insanların mutlu yaşa takılanlar ile ilgili düzenleme, işte prim eşitleme, staj mağduriyetinin giderilmesi, işte Aralık ayı deniyor, Ocak ayı deniyor. İşte bunun dışında doğum borçlanması ile ilgili çalışmaların olduklarını söylüyorlar. İşte esnaflarla ilgili, Bağkur borcu olanlarla ilgili bütün bunların yanında keşke siyasilerden şöyle bir şey de duysak. Abo diye bir şey var. Aylık bağlama oranı. Benim görüşüm emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili yapılacak olan düzenleme kadar önemli. Aylık bağlama oranı, yani bilinen ismiyle abo diyelim.
Çünkü bu abo sizin alacağınız emekli maaşını belirleyen bir etken. Bunun oranına göre sizin emekli maaşınız oluşacak ve siz buna göre emekli maaşı alacaksınız. Ondan dolayı ben yani bakıyorum böyle siyasilerden böyle bir hamle bekliyorum ama göremiyorum. Benim görüşüm çok çok önemli bir nokta. Abo, aylık bağlama oranı. Benim mesela YouTube kanalıma girip oradan bakarsanız birçok abo ile ilgili bütün detayıyla abo'yu anlattığım videolarım var. Çünkü ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bir türlü şey olmuyor. Yani siyasilerden bununla ilgili bir şey duyamıyoruz maalesef. İnşallah bunu da duyarız. Bu EYT olayı çözülene kadar. Çünkü abo da az önemli. Bir kez daha bunun altını çiziyorum. Geçenlerde işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milletvekili soru önergesi verdi. Emekli maaşı en düşük asgari ücret tutarında olsun diye. Kesinlikle bunun zaten yıllardır çok büyük eksiklik. Yani bu sadece bugünkü mevcut yönetimle ilgili değil, daha öncekileri de kapsayarak söylüyorum. Çünkü emekli asgari ücret almaması emeklinin kabul edilecek bir durum değil. Yani çünkü neden kabul edilecek bir durum değil? Emeklinin hayatta bir ayrıcalığı yok. Yani markete gittiğinde bir şey aldığında işte emekli olana 3 lira, diğerine 6 lira, 7 lira değil yani. O da bütün bu şartlara tabi, bütün bu olaylara gebe. Şimdi yani emekliye bir asgari ücret verilmemesi de tabii ki akıl alır işler değil. Şimdi tabii CHP milletvekili böyle bir soru önergesi verildi. Bunu çözmeleri şunlara bağlı. Yani ABO'yu halledecekler, işte oraya koymuşlar misal büyüme oranının işte %30'unu veriyorlar. 2000'den önce %100'üydü. Sonra işte en düşük emekli maaşı asgari ücretin %35'i diye bir ibareleri var. Bunu kaldırmaları lazım. Yani bunlara düzenleme yapılması lazım. Ama en azından bunu bir tane siyasiden duymak en azından bu güzel bir şey. Ben EYT ile ilgili ilk videomda işte son 7 yıl üzerinde durmuştum ve orada belirtmiştim. Yani asgari ücretin olmaması veya asgari ücret verilmemesinin ya nasıl bir hani olaydır, benim aklım hayalim almıyor. Hala da almıyor. Mesela benim babam da emekli. İşte büyüklerimiz emekli. Hiçbiri misal asgari ücret almıyor. Asgari ücretin aşağısında alıyor. Ya bu bilmiyorum yani olacak şey değil. Katlanacak bir durum değil.
Ama yıllardır böyle. Yıllardır böyle gidiyor. Yıllardır bu şekilde. En azından birinin seslendirmiş olması bile bence olumlu bir hareket. İnşallah devamı gelir. Umarım o sadece oradaki soru önergesi olarak kalmaz. Zaten işte 1 Ekim'de açılıyor. 3 Ekim'de işte mesaiye başlarlar pazartesi günü. Bakalım işte meclis açıldıktan sonra belki işte MHP Grup Başkan Vekili Ocak diyor. Belki bu daha erken alınabilir. Yani Ocak demelerinin sebebi de şu. Şimdi ek bütçe olayı var biliyorsunuz. Taşeron işçi olayı var. Bunların hepsinin işte halledilmesi gerektiğini söylüyorlar. Öncelik bunlarda olduğunu söylüyorlar. Sonra bir torba yasa var işte icralık borçların. Yani 23 milyon icralık dosya olduğundan bahsediyorlar. İnanılmaz bir rakam. Şimdi bu işte icralık borçlara bir düzenlemeler gelecek. İşte basınla ilgili düzenlemelerin olduğu çok geniş bir torba yasa var. Yani öncelik anladığımız kadarıyla bu torba yasa, taşeron işçiler, ek bütçe, zaten bunları görüştüler vesaire falan derken Aralık'ta büyük ihtimal dedikleri gibi EYT'ye sıra gelecek. Ama hiç de belli olmaz. Muhalefet bastırırsa sağlam bir baskıyla belki olay değişebilir, daha öne alınabilir. İşte bunlar hep bekleyip göreceğimiz şeyler. Yani EYT ile ilgili işte sürekli farkındaysanız son bir haftadır 10 gündür sürekli bir açıklamalar var. Çalışma Bakanı uzun süredir sessiz soluğu çıkmıyorken geçen hafta 3 gün üst üste açıklamalar yaptı. Ve yaptığı açıklamalar da inanılmaz önemli açıklamalardı. Prim eşitlemesi, staj mağduriyeti. Yani staj mağduriyeti dediğiniz 1,5 milyon kişiden bahsediyorsunuz. Bir de bunların ailelerini de sayarsanız çok daha fazla. İşte prim eşitlemesi de yani ilk anladığımız de fazla primi olan aynı tutarı yatırdığını baz alarak söylüyorum. Fazla primi olanın fazla emekli maaşı alacağı gibi. Böyle inanılmaz önemli açıklamalar duyduk geçen hafta. Şimdi bugün de MHP Grup Başkan Vekili'nin böyle bir açıklaması. Tabii ki umutları daha da yeşertiyor. İhtimali daha da kuvvetlendirdiği de çok net bir şekilde ortada. Umarım bu düzenlemeler, bu konuşmalar karşılığını bulur. EYT çıkar ve istenilen şekilde çıkar. Yani tamam EYT düzenlemesi yapılır ama bu sefer işte EYT'li, EPT'li yaparsanız prime takılanlar olursa o yaşa takılanlar ya da daha farklı şekilde işi uzatacak, işi zora sokacak şekle girerseniz işte o zaman o da sıkıntı. Çünkü şimdi siz EYT'yi geçirdiğiniz düzenlemeyi zaten bütün EYT'liler işte 4,5-5 milyon civarında olduğu söyleniyor. İşte stajı da diyelim ki staj mağdurlarını da kattınız 6 milyon. Zaten bunların ilk başta 1 milyonu emekli oluyor. Bakıldığı zaman zaten bu %20'si yani. Şimdi gerisinin zaten zamanla emekli olacaklar. İşte prim eksiği var. İşte sigortalılık başlangıcı belki işte 98'dir, 98'in ilerisidir veya 99'dur. Çünkü 99 ise senin sigorta girişin, erkek sen 2024'ü beklemek zorundasın. Mesela kadınlarda böyle bir olay yok. Kadınların sigortalılık girişinden dolayı o çalışma süresi doldu. Yani işte 20 yıldı. Hani 7 Eylül 99'da girmiş olanın bile 2019'un 7 Eylül'ünde doldu zaten çalışma süresi. Yani kadınlar için bir olay yok. Erkekler için ise şu an itibariyle misal çalışma süresi dolmayanlar var. Yani primi 10.000 gün bile olsa hala o bekleyecek o insanlar. Yani onun için ilk planda öyle 4,5-5 milyon kişiyi staj mağdurlarına kattığınızda 6 milyon kişiyi emekli edecek diye bir olay yok. Bunlar kademeli aşama aşama gerçekleşecek şeyler. Onun için de EYT'nin kesinlikle bunların hepsi göz önünde bulundurularak güzel bir şekilde insanları memnun edecek şekilde çıkarılması lazım. Bir de mümkünse artık şu abo ile ilgili de bir çalışma yapılsın. Abo da bu yapılacak olan düzenleme kadar önemli. Bakalım bundan sonraki adım umarım abo ile ilgili olur. Bugünkü videomla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Faydalı olması dileğiyle.